Mart iki bin yirmi tarihinden bugüne kadar, yani otuz bir Mayıs'a aslında e, Sarp Karahudut Kapısı yolcu geçişine kapalıydı. bir Haziran itibariyle Sarp Karahudut Kapısı'ndan Gürcistan'a geçecek olan Türk vatandaşlarının belli şartlar dahilinde geçişine izin verildi. Tabii Gürcü vatandaşlarının da bu tarafa gelmesine aynı koşullarda izin verilmiş oldu. Bunun için de bir P C R testini yaptırma şartı getirildi. Özel sigortasını yapmak kaydıyla her Türk vatandaşı, bir daha tekrarlıyorum, P C R testi ve özel sigorta yaptırdığında Gürcistan'a geçebilir. Ancak sadece P C R ve özel sigortayla geçen vatandaşlar sadece orada yetmiş iki saat kaldığında bunu yenilemek zorunda. Bir farklılık var. Eğer iki aşıyı birden yaptırmışsa, yani iki doz aşıyı birden yaptırmış ise Gürcistan'a geçtiğinde orada yetmiş iki saat sonra P C R testi yaptırmasına gerek yok. Şimdi bazen yanlış anlaşılıyor. Benim iki tane aşım var, P C R testi yaptırmadan geçebilir miyim? Hayır, geçemez. Bir kere aşısı da olsa P C R testi yaptırmak zorunda. Onun farkı Gürcistan'da sadece yetmiş iki saat sonra aşısı olanlar yeniden P C R testi yaptırmayacaklar. iki bin yirminin Mart ayından bugüne on dört ay, on beş ay geçti. Gerçekten her iki ülkenin yedi milyon geçen bir kapısı sessiz ve sakindi. bir Mart'tan itibaren hareketlenecek. Bu bölgemize önemli bir ticari aktivite getirecek. Gürcistan tarafına ise bir istihdam kapısı Türkiye. Buraya çay için, fındık için veya diğer alanlarda çalışan Gürcü vatandaşlarımız burada hatta aileden birileri gibi faaliyet gösteriyorlar. Aslında kendilerini özledik. Onlar da bizleri özlemişlerdir. Bunun için bir tarafta istihdama, bir taraftan ticaretle önemli aktiviteleri sağlayacak kültürel ve sosyal etkinliklere artık Sarp Kara Hudut Kapısı bir Haziran'dan itibaren açılıyor. Bu hepimizi mutlu edecek en önemli süreç. Adeta ilk açıldığı gün gibi iki tarafta heyecanlı.
Artık kapılar açılacak.
Açıyorlar. İnşallah da açılacak. Birinci de.
Ne kadar bir süre buradasınız?
Ben beş sekiz ay buradayım.
Gürcistan neresinden?
İnşallah Gürcistan'ı da kapıyı açılacak. Normalde devam et. İnşallah da olsun.
Siz günübirlik mi gelip geçiyorsunuz?
Efendim?
Günübirlik mi gelip geçiyorsunuz?
Yok, normalde ben zaten oturma var. Buradası evet. Ne zaman istiyorsa gidiyorum. Problem yok. Gidiyor geliyor.
Ama e, aşı olmuş olmamız lazımmış.
Bir de diyor
Bir de P C R testi olman lazım. Gidip orada da ne yapacağız? Onlar buraya gelsin ki biz onları taşıyalım, para kazanalım. Başka bir şey çıkmaz oradan.
heyecan yok diyorsunuz.
Yani yok yok.
Yeni bir heyecan olacak.
İnsanlar nasıl da? İlla ki olacak da buradaki esnaflardır, şeydir, e, hepsi perişan da. Onlar da orada perişan, biz de burada perişan, işçi perişan.
E, geçiş koşullarını biliyor musunuz?
Vallahi bilgim yok pek ya. Pek bilgim yok.
E, aşı olmanız gerekiyor.
Aşı, aşı iki aşı olması lazım. Onu biliyorum da e, ama şimdi.
Bir de özel sigortadan.
Beklentimiz tabii bölge olarak beklentimiz var. Kapı açıldığı zaman yoğunluk olur. Doğudan, Erzurum'dan, İstanbul'dan, Mersin'den turlarımız geliyor. O yüzden beklentimiz yüksek. İnşallah açılır. Korona illetinden de kurtarırsak mükemmel olur. Bir buçuk.
Ama artık eskisi gibi geçişler olmayacak. Yeni bir uygulamayla geçeceksiniz. Onlar aşı
Yani e, test, test veya aşı olanlar geçebilecek diye duyduk. Kesin bir bilgimiz yok. Aşılama da bittikten sonra artık yavaş yavaş normale döneriz diye düşünüyorum.
Gürcistan'dan gelip gidenlerimiz olacak, misafirlerimiz olacak, biz gideceğiz dolayısıyla. Ama yeni uygulama şartları da getirildi. Ne söylemek istersiniz?
Şöyle uygulama şartlarından tam bir bilgimiz yok ama kapının açılması bu yörenin esnafları için olumlu olur diye düşünüyorum. Bizim gitmememiz daha iyi aslında. Hani bizim para o tarafa kayıyor biliyorsunuz.
Hayırlısı olsun, memleketimiz için hayırlısı olsun diyelim.
Yani ilk açılış günü gibi bir heyecan beklentiniz var gibi.
Tabii ki var. Hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz biz. Gelen vatandaşlarımızı doyuracağız.
Olmaz.
Vallahi billahi bilmiyorum. Açılmasa iyi olurdu da bilmiyorum yani.
Açılacak.
He, açılmasa iyi olurdu bilmiyorum yani.
Ama ilk aşama olacak. E, aşı olmanız gerekiyor.
Evet.
Biraz da onu e, yetmiş iki saatte bir sigorta yaptırmanız gerekiyor.
Sigorta mı test mi?
Test daha özellikle
Ücret evet.
sigorta şeyi için
Doğru.
böyle olursa da gitsin musunuz?
Yok gitmeyeyim şu anda. Biz çok gittik de biz orada çalışıyorduk. Onun için gitmeyemeye düşünüyorum yani.
Bir heyecan yok diyorsunuz.
Yok heyecan yok.
Heyecan var tabii canım. Bittik daha bittik. Bir açı açılsın istiyoruz tabii ki.
Açılsın istiyoruz. E, geçebilecek misiniz? Şartlarını biliyor musunuz?
Şartları şöyle, e, P C R testi istiyor. P C R testi yaptırınca geçebiliyorsun. O da zaten hastanemizde oluyor. Aynı gün içinde çıkıyor.